Merhabalar, Halı Haber kanalına hoş geldiniz. Avrasya Temizlik ve Bakım Fuarı'ndayız. İkinci gün yanımızda Lazer Promax'tan Ahmet Turan Ağar var. Nasılsınız Ahmet Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun, iyiyiz. E, fuarın ikinci günündeyiz. E,
Nasıl geçiyor fuar sizin için?
dün de çok iyiydi, bugün e, daha da e, güzel geçiyor. E, yurt dışı katılımcı çok iyi, olağanüstü bir yurt dışı katılımcı var. E, beklentimizin çok çok üstünde.
Temsiyat iyi hazırlanmış yani fuara.
Temsiyat çok iyi hazırlandı. Biz e, temsiyat olarak güzel çalışmalar yaptık.
Evet.
Yurt dışında güzel çalışmalar yaptık. Temsiyatın yönetimi ve yönetim kurulu başkanına e, burada da teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda e, O T F fuarcılığa da şu anda e, teşekkür ediyoruz. Onlar da çok güzel çalışmalar yapmışlar. Yani yurt içi, yurt dışı e, güzel çalışmalar olmuş. Memnunuz yani şu anda fuar.
Peki yerli katılımcı nasıl? Hep yabancı katılımcıyı söylüyorlar ama sanırım yerli katılımcı biraz daha az.
Ye- yerli katılım yerli katılımcı biraz daha az ama şöyle bir durum var. E, muhtemelen hafta sonu, cuma, cumartesi günü e, genel olarak.
Hı hı.
Çünkü neticede yerli yerli yatırımcı, halı yıkamacılar e, çalışıyor.
Gelmeye başlayacaklar.
Neticede şu anda daha halen işler devam ediyor.
Aynen.
E, onlar da hafta sonu e, yoğun bir şekilde katılım olacak ama il dışı katılım güzel.
Daha önceki fuarlara kıyasla bu fuardaki böyle en belirgin fark ne diyebilirsin?
Yani bu fuarda biraz daha yurt dışı artık e, biz e, dünyada e, temizlik sektörünü temsil edeceğiz gibi görünüyor.
Hı hı.
Bu fuar bundan sonra yurt, dünya genelinde e, iyi noktalara gelecek gibi görünüyor. Çünkü biz her ülkeden katılımcı gördük.
Evet.
Rusya'dan katılımcı gördük, Balkanlardan gördük, Araplardan gördük. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'nden çok katılımcı gelmiş. Yani bu bizi mutlu ediyor e, ve bu fuarların e, devam etmesi bizim için e, çok önem arz ediyor.
Ne güzel. Peki son olarak söylemek isteyeceğim bir şey var mı izleyicilere?
Vallahi, e, teşekkür ederiz. Yani e, güzel bir noktada inşallah daha güzel olacak inşallah.
Umarım. Çok teşekkürler o zaman.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi günler.